Bir, paranın tarihini bilmeden. İki, ezoterizmin ve dinler tarihini. Dinler tarihini söyleyince de hemen insanımız şunu anlamasın. Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık. Yok öyle bir şey. Dünyada şu anda 8 milyara yakın insan var. Bu 8 milyara yakın insanın yarıdan çoğu ya ateist ya felsefi dinlere inanıyor. Yani İslam, evet, yarıdan çoğu.
Yarıdan çoğu.
İslam, Hristiyanlık ve Yahudiliğin dışında bir inanç var. Onun için tabi İbrahim'i dinler dedikleri o dinlerin dışında.
İbrahim dinlerin dışında inanç var.
Tabi İbrahim'i dinler de bir tuzaktır. Müslümanlara kurulmuş bir tuzaktır. Çünkü İbrahim'i dinler Hazreti Peygambersiz bir İslam tezgahıdır. Çünkü zaten Yahudilik ve Hristiyanlığı, paganizm, çok tanrılı dinler, efendim Kabala, panteizm potasında eritmişler. Yani seküler bir Hristiyanlık ve Yahudilik var artık. Bunu da İbrahim'i dinler, dinler arası martavalı ile İslam'ı Hazreti Peygambersiz hale getirip bu potanın içinde eritmek istiyorlar. Yani ama bu oyun yeni falan değil. Mesela bu anlamda 8. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar İslam muhteşem bir medeniyet. Ama 13. yüzyıldan bu tarafa baktığımızda özellikle İslam dünyasında tarikatlaşmanın ve cemaatleşmenin hızla yayılmasıyla birlikte ki İslam dünyasında iki ana kol vardır tasavvuf ve tarikat içinde. Bir, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri, Allah gani gani rahmet eylesin tabi. O 10. yüzyılda diyor ki artık tarikatlar İslam'a hizmet yolu değildir diyor. Kendi kitabında yazıyor. Ama daha sonra işte Mevlana Muhittin İbni Arabi ekseninde İslam dünyasında gelişen bir tarikat ve tasavvuf anlayışı var. Peki ikisi arasında ne fark var? Şimdi Yüce Kur'an'da ki yaratan ve yaratılış dualdır, ikilidir. Yani bir mutlak önü sonu olmayan kudret Allah. Tanrı ne derseniz deyin. 99 ismi var. Böyle bir yaratan var. Kur'an'a göre. Bir de yaratılanlar var. Biz insanlardan tutun, bitkiler, hayvanlar, canlılar, cinler vesaire. Böyle bir doğal yapı var. Ama Muhittin İbn Arabi, Hoca Ahmet Yesevi bu çizgide. Muhittin İbn Arabi, Mevlana veya benzerlerinin çizgisi ise varlıkta birlik. Adom katmon dedikleri bir yapı var. O da şu. Evrende gördüğünüz her şey Evrende gördüğünüz her şey canlı cansız Tanrı'nın, Allah'ın yansımasıdır, bir parçasıdır.
Birdir.
Bunun geleceği yer aşağıdaki vatandaş bunu bilmez. Bu sonra gelir, gelir, gelir. Madem ben Tanrı'nın, Allah'ın bir parçasıyım, yansımasıyım. Tıpkı George W. Bush diyordu ya, Tanrı'nın omuzuna yaslanıp onunla gözlerimi yumup sohbet ediyordum diyor. Evangelist. FETÖ teröristi de, eşkıyası da, eşkıya bile denmez, terörist başı. O da herhalde Yüce Mevla ile sevgili Peygamberimiz de internet üzerinden görüşüyordu. Şimdi bunların böyle söylüyor adam, Fatih Sultan Mehmet'le falan atamızla görüştüğünü söylüyor. Şimdi olay şu. Olay biraz daha geriye baktığımızda 1917'de Sovyet devriminden sonra önce başlayan bir ateizm, yani Allahsızlık, tanrısızlık projesi var. Kimin? Dünyayı, parayı kim yönlendiriyorsa o. Çünkü parayı kontrol eden dini cemaat ve tarikatları kontrol ediyor. Bu dini cemaat ve tarikatlardan kastım sadece semavi dinler değil. Diğer dinlerin de, felsefi dinlerin de mesela New Age tarikatları var, yeni çağ tarikatları var. Ve seküler tarikatları da kontrol ediyorlar. Bunları kontrol eden, yani parayı seküler ve dini, felsefi, semavi dinin tarikatlarını kontrol edenler politikayı kontrol ediyor. Üçünü kontrol edenler vakıflar, trust sistemi ve offshore bankacılığı üzerinden bilimi kontrol ediyor. Üniversiteleri kontrol ediyor. Kimdir bunun bu şöyle söyleyeyim, yarı politik diyeceğimiz, sap politik diyeceğimiz kimler? Dünya Ticaret Örgütü bunlardan biridir. Yarı politiktir. Dünya Sağlık Örgütü bunlardan biridir. IMF bunlardan biridir. Birleşmiş Milletler bunlardan biridir. Çünkü direkt bir politik yaklaşımla falan filan ülkeden dayatıldığında tepki görebilir. Ama bu sap politik, yarı politik dediğimiz bu müesseselerden çok güzel de pazarladılar. Dediler ki ulusüstü. Hadi canım sen de. Uluslararası diyorlar. Halbuki bunlar tamamen ulusüstü ve belli güç merkezlerinin kontrolü altında. Bunlar özellikle 1950'lerden itibaren vakıflar ve trust sistemi dediğimiz İngiltere, Amerika'da vakıflara yaygın bir sistemdir. Vakıf şu demektir. Vakıf devletten para kaçırmak demektir. Vergi vermemek demektir. İşte burada bize bir şey anlatıldı. O da şu, yeri gelmişken söyleyeyim.
Ballandıra ballandıra bize anlatılmıştı. Benim biliyorsunuz Türkiye Ekonomisi 1838-2010 diye 1000 sayfalık bir kitabım var. Ben o kitabı yazarken, araştırmayı yaparken fark etmiştim. Osmanlı'da çok sayıda vakıf vardı. Sonra bu vakıfların derinliğine indim ki bu konuda Chicago Üniversitesi'nden Catherine Madeleine Zilfi'nin Osmanlı'da Din, Siyaset ve Ulama, yanılmıyorsam tam olarak ismi, o kitapta da detayı var. Osmanlı'da Yeniçeri'nin evlenme hakkı yok biliyorsunuz. Öldüğünde mal Osmanlı Türk Devleti'ne kalıyor. Ama bu ekabirler öyle bir yöntem bulmuşlar ki vakıflar kurulduğunda bu mal öldüğünde de zaten ölünceye kadar da kendi atadığı insanlar tarafından yönetiliyor. Biz de övünüyoruz. Ya kuşları bile koruyan vakıflar kurmuş atamız. Enderunilerin ve Yeniçerilerin Osmanlı Devleti'nden para kaçırma operasyonlarıydı vakıflar. Tıpkı 21. yüzyılda Rockefeller Vakfı'nın, Ford Vakfı'nın, efendim Rothschild ailesi Vakfı'nın aklınıza gelen binlerce, 1950'den sonra bunlar pıtrak gibi bitti. Bu vakıfların tıpkı Bill Gates Vakfı'nın 30 milyar dolardan fazla paraya hükmetmesi gibi bu insanlar aslında bu paraya hükmediyorlar. Ama bu paranın vergisini vermiyorlar. Ve bu vakıflar üzerinden üniversiteleri finanse ediyorlar. Bu vakıflar üzerinden araştırma kurumlarını finanse ediyorlar. İsmini veremem, başı belaya girmesin diye. Amerikalı bir profesör arkadaşımın söyledi. Ya Kurt dedi, biz bu araştırmaları yapıyoruz ama falan vakıf finanse ediyor. Sonuçları da o vakfa aktarıyor, aktarmak durumundayız. Ama vicdanım sızlıyor çünkü bunlar bu çalışma sonuçlarını insanlığın aleyhine kullanacak diyor. Bugün Türkiye'de bir ahmaklar güruhu var. Bağışlayın bunu söyleyeceğim. Ahmaklar güruhu bilimin bağımsız olduğunu falan söylüyor. Kardeşim ben Allah nasip etti birkaç lisansüstü eğitim, birkaç doktora eğitimi gördüm. Bakınız bilim. Bilim dünyası içinde her şeye rağmen namuslu az da olsa bilim insanları var. Ama bilim bağımsız falan değil. Bir makalemi ünlü bir dergiye gönderdim. İsmini söylemiyorum. Dediler ki şurada neoliberalizmi tenkit eden paragrafı çıkarın. Çok güzel bir makale. Ben de dedim tabii neoliberalizmi.
Neoliberalizmi.
Dedim ki ben zaten onu söylemek istiyorum dedim. Neoliberalizmin insanlığı kör topal ettiğini, dünyada bir ekonomik adaletsizlik ve eşitsizliği bina ettiğini onu söylemek istiyorum. Ama arkasından hemen Çinli bir kuruluş Amerika'dan aradı, biz yayınlarız dedi.